Artan enerji maliyetleri İsviçre ısıtma piyasasını altüst ediyor. Elektrik fiyatları yükseldikçe birçok İsviçreli tekrar petrol ve gazlı ısıtmaya yöneliyor. Bu değişim çok çarpıcı. Isı pompası satışları 1/3 oranında düşerken petrol ve gazlı ısıtma sistemlerinin satışları %12 arttı. Bu durum 2050 yılına kadar karbondioksit emisyonlarını sıfırlama hedefiyle yola çıkan İsviçre için bir sorun teşkil ediyor. Fosil yakıtlı ısıtma sistemleri 25 yıla kadar dayanabiliyor. Bu da onları kullanımdan kaldırmayı zorlaştırıyor. Bazı bölgeler yeni binalarda yeni fosil yakıtlı ısıtma sistemlerini yasaklamış olsa da ülke çapında düzenlemeler hala eksik. Enerji krizi ve jeopolitik gerilimler petrol ve gaz fiyatlarını daha istikrarlı hale getirirken elektrik fiyatları yüksek kalmaya devam ediyor. Bu durum enerji dönüşümünün zorluklarını gözler önüne seriyor ve sürdürülebilir çözümler için siyasi eyleme ve kamu desteğine olan ihtiyacı vurguluyor. Peki şimdi ne olacak? İsviçre yeşil hedeflerine sadık kalacak mı? Yoksa yüksek maliyetler fosil yakıtlara geri dönüşü mü zorlayacak?